Yeşilin, beyazın ve kırmızının uyumuyla ıspanaklı çilekli pastamız servise hazır. Afiyet olsun. Keki için malzemeler: üç dört adet yumurta, büyüklüğüne göre değişir, bir avuç ıspanak yaprağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı su, yeterince un, yaklaşık iki su bardağı kadar vanilya, kabartma tozu. Kek piştikten sonra ıslatmak için bir çay bardağı süt ve kreması, süs malzemeleri için bir paket pasta kreması, bir paket krem şanti, iki su bardağına yakın süt ve istediğiniz meyveler. Ben çilek ve muz kullandım. Ispanak yapraklarına suyumuzu ilave edelim ve rondodan geçirelim. Yumurta ve şekeri çırpalım. Oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim yumurtaların. Diğer malzemeleri ilave edelim. bir su bardağı nişasta, bir çay bardağı sıvı yağ, püre haline getirdiğimiz su ve ıspanak, rengi verecek de ıspanak, kabartma tozu, vanilya, yeterince un. Eleyerek de koyabilirsiniz. Böyle de oluyor. iki su bardağına yakın un. Klasik kek hamuru kıvamında bir hamur elde edelim. Yağlı kağıt serili fırın tepsimize kek harcımızı dökelim, biraz düzeltelim ve ısınmış fırında pişmeye gönderelim. Kekimiz pişerken biz de kremasını hazırlayalım. Bir paket krem şanti, bir paket pasta kreması ve iki su bardağına yakın sütümüzü çırpalım ve buzdolabında bekletelim. Krem şanti ve pasta kremamızı bu kıvamı alana kadar çırpalım ve buzdolabında bekletelim. Kekimiz pişti. Kürdan testi yardımıyla piştiğini anlayabiliriz. Biraz ılıdıktan sonra üzerine kalıbımızı yerleştirelim. Kalıp boyutunda keselim ve sütle ıslatalım. Kekimizi servis tabağına göre keselim ve ayırdığımız sütle ıslatalım. Tüm kenarlarını kestiğimiz çileklerle süsleyelim.
Krem şanti ve pasta kreması karışımını ortaya güzelce düzleyerek yayalım. Siz süslemede farklı bir meyve de kullanabilirsiniz ama çilek tavsiyemdir. Çünkü yeşilin, beyazın ve kırmızının uyumu harika bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Kremasını düzledikten sonra üzerine dilerseniz muz ve çilekten de dilimler ekleyebilirsiniz. O da güzel bir lezzet katacaktır. Farklı bir meyve de yakışır, çikolata da olabilir. Kekimizden dilerseniz bir küçük dikdörtgen pasta da elde edebilirsiniz. Artan kek parçalarını da kırıntı haline getirip pastamızın üzerini süsleyelim. Kırıntı haline getirme işlemini elle de yapabilirsiniz ya da rondodan da çekebilirsiniz. Şöyle pastamızın üzerine hafifçe bastırarak kırıntıları yayalım. Ve pastamızı en az iki saat buzdolabında dinlendirelim. Pastamızın üzerine hafifçe bastıralım, şekli güzel çıksın. Bu ölçülerden bir büyük ve bir küçük adet renkli, güzel, şık bir pasta çıkıyor. Bir dilim asla yetmez.